Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım bu korona günlerinde iyisinizdir. Hemen başta söylemek istiyorum ki şu altta koyduğum hesap benim Instagram hesabım. Oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu soru cevap konusu nereden geldi derseniz aklıma. Özelden Instagram'dan özelden bir arkadaşım bana atmış soru cevap çekebilir misin diye. Ben de tabii ki dedim. Ondan sonra sordum size, benim de merak ettiğiniz soruları. Siz de sordunuz. Ben içerisinden 9 tanesini seçebildim arkadaşlar. O zaman hadi videoya geçelim. Evet, bir tane çekiyorum arkadaşlar. En komik anını anlatır mısın demiş. En komik anım bana göre kuzenimle denizdeydik şimdi. Çok fazla dalga vardı arkadaşlar. Biz de kıyıda geziyorduk. Ondan sonra bir tane dalga geldi. Biz oynarken fark etmedik. Sonra üstümüze geldi. Ondan sonra şapkamı arıyorduk arkadaşlar. Ondan sonra çıktık şapkamı bulduktan sonra. Ondan sonra bir daha geldi böyle. Ondan sonra gülmüştük aslında denizin altında. Sonra çıkınca da böyle komik komik anlatmıştık arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum hemen. Geleceğe yönelik hayallerim ne? Hem geleceğe yönelik hayallerim ise hani böyle bir tane Masal Şatosu diye bir var. Ben de böyle kendi yönettiğim böyle bir tane dizi çıkartmak istiyorum YouTuber'larla ilgili ya da YouTube'la ilgili olması için. Evet, ben böyle düşünüyorum yani. Bir dizi çıkartmayı düşünüyorum. İnşallah olur arkadaşlar. Evet. Kanalım daha çok büyürse arkadaşlar böyle bir şey olabilir belki. Diğer YouTuber'lar gibi. En sevdiğim yemek nedir? En sevdiğim yemek makarna büyük ihtimal, evet. Yoğurtlu makarna arkadaşlar. Yerine geçiyorum. Resim eğitimi alıyor musun? Resim eğitimi almıyorum arkadaşlar. Yani bu aralar almıyorum. Zaten koronavirüsü var. Ama babam böyle resime ya çiziyorum böyle evde genellikle. İlk dediğimde tanıtım videosunda zaten görmüştünüz. Bildiğim taktiklerle çizmiştim arkadaşlar. Sonra babam bunu fark edince de seni bir kursa yazdıralım dedi. Koronavirüsü bittikten sonra zaten bir kursa gideceğim ama şu anlık yok. Yerine geçiyorum. YouTube'a başlamaya nasıl karar verdim? YouTube'a başlamaya bir arkadaşım video çekmiş. Bunu babama göstermiştim ben arkadaşlar. Ondan sonra sen de video çek demişti. Ben montajlarım montajsız olduğu için kötü olur falan demiştim. Sonra abim arkadan dedi. Ben montajını yaparım dedi seninle beraber. O zaman olur dedim. Böyle bir başlangıç oldu arkadaşlar. Benim hayallerimden biri de pilot olmaktı. Bugün de pilotların günü. O yüzden pilotların gününü kutluyorum arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. <clears throat> Hashtag evde kal hakkında ne düşünüyorsun? Bence güzel bir şey her yerde olması. Hem koronavirüs olduğu için evde kalmak daha önemli arkadaşlar. Bence gayet güzel bir şey hashtag evde kal yapılması. Bunu da geçiyorum hemen diğer soruya.
Koronavirüs hakkında ne düşünüyorsun? Yani çok kötü bir hastalık, öldürücü bir hastalık olduğu için çok korkuyorum. Yani çok başka bir şey, düşünecek bir şey gelmiyor aklıma aslında. Direkt zaten kötü bir hastalık olduğu için kötü bir şey ve bize bulaştırıcı olduğu için öldürebilir de ve çok korkuyorum. Kısacası o kadar. Evet, diğer soruya geçiyorum. <clears throat> Bize vermek istediğin öneri var mı? Varsa neler? Bu aralar boş vakitlerde herkes internete sarıyor arkadaşlar. Böyle bir sürü YouTube'la ilgili yeni ürettiğiniz videoları atabilirsiniz ya da böyle bir sürü videolar atınca daha çok beğeni alabilirler arkadaşlar. YouTube'a baktıkları için önünüze çıkabilir belki. Ve Instagram'da YouTuber'sanız takipçileriniz belki fotoğraf görmek istiyordur arkadaşlar. Fotoğraf gösterir, fotoğraf atabilirsiniz, yeni şeyler bulabilirsiniz. Bence öyle. Ben öyle düşünüyorum, evet. Ne sıklıkla video olacak demiş. Her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama belki montajı uzun uzun sürerse her gün atmayabilirim arkadaşlar. Yani örüntü bozulabilir ama her gün atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir de montajı o kadar özen gösterince daha uzun olabilir arkadaşlar. Evet, bütün sorularımız bitti arkadaşlar. Bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.